Eksim Enerji'nin sunduğu Enerji Bülteni'ne hoş geldiniz. Haftanın öne çıkan haberleriyle karşınızdayız. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar katıldığı bir televizyon programında soruları yanıtladı. Bakan Bayraktar, Türkiye'de petrol üretimi yüz on bin varilin üzerine çıkmış durumda. Farklı coğrafyalarda petrol üretiyoruz dedi. Enerji Dijital'in de medya partneri olduğu Türkiye Rüzgar Enerjisi Kongresi yoğun bir katılım ile sektör liderleri ve profesyonelleri bir araya getirdi. Türkiye Rüzgar Enerjisi Kongresi'nde TÜREB Başkanı İbrahim Erden ve TÜREB'in sanayiden sorumlu Başkan Yardımcısı Ender Özatay mikrofonlarımıza özel açıklamalarda bulundu. TÜREK iki bin yirmi dörtte Enerji Dijital'e konuşan Eksim Enerji C E O'su Arkın Akbay, Eksim Enerji'nin rüzgar enerji santrali yatırımları ile ilgili bilgi verdi. Kazancı Holding, Aksa Doğalgaz Yönetim Kurulu Başkanı Yaşar Arslan'ın Holding Yönetim Kurulu üyesi olarak atandığını açıkladı. Petrol Ofisi Grubu, B P'nin Türkiye'deki akaryakıt ve terminal operasyonlarını satın alma sürecini tamamladığını duyurdu. C V Enerji, İstanbul'da düzenlenen Solar Storage Fuarı'nda son teknoloji ürünlerini ziyaretçilerle buluşturdu. Doğalgaz iç tesisat sektörü yedinci Ankara İç Tesisat Buluşması'nda bir araya geldi. İç tesisat sektörünün en büyük etkinliği olan organizasyon, Demir Döküm'ün premium sponsorluğunda gerçekleşti. TÜSİAD tarafından enerji, sanayi ve ticaret üçgeninde dünya ve Türkiye için değerlendirmeler temalı etkinlik, Uluslararası Enerji Ajansı İcra Direktörü Doktor Fatih Birol'un da katılımıyla gerçekleştirildi. Dubai Yüksek Enerji Konseyi, Emirlikler Enerji Proje Yarışması beşinci dönemini Türkiye'de karbon nötrlüğünü teşvik temasıyla başlattığını duyurdu. Basın lansmanının ardından Enerji Dijital mikrofonlarına konuşan Dubai Yüksek Enerji Konseyi Strateji ve Planlama Direktörü Taher Diab, iki ülke arasındaki enerji işbirliği konularına dair açıklamalarda bulundu. kırk altıncı İstanbul Maratonu'nda elli bir kişilik ekibiyle yer alan C K Enerji çalışanları bu yıl TOÇEV'in Eğitim Hakkı projesine destek vererek çocukların eğitim hakkına dikkat çekti. Kaçak elektrik ile mücadelesini sürdüren Dicle Elektrik, yer üstünde olduğu gibi yer altında gerçekleşen kaçak kullanımlara da geçit vermiyor. Dağıtım şirketi son üç ayda gelişmiş teknolojileri kullanarak Şırnak'ın Cizre ve Silopi ilçelerindeki kontrollerde yirmi üç ayrı lokasyonda altmış üç abonenin yeraltı kablolarından kaçak bağlantı yaptığını tespit etti. Vodafone ve Yeo Teknoloji güneş enerjisi santralleri kurmak için güçlerini birleştirdi. Yeo Teknoloji tarafından yaklaşık yüz milyon dolarlık yatırımla hayata geçirilecek proje, Türkiye'de yap işlet devret iş modeliyle gerçekleştirilen en büyük proje olacak. Ayrıca Yeo Teknoloji, Romanya'da yapılacak iki güneş enerjisi santrali için de altmış beş milyon euro yatırım yapılacağını açıkladı.
Mediacat dergisi ve Ipsos işbirliği ile hazırlanan Lovemark Türkiye araştırmasında Opet sekizinci kez akaryakıt dağıtım sektörünün aşkla bağlanan markası seçildi. Opet Genel Müdürü Özgür Kahramanzade, akaryakıt dağıtım markası olmanın da ötesine geçerek eğitime, sağlığa, çevreye ve tarihe sahip çıkan vizyoner bir markayız ifadelerini kullandı. Yeşil bir dünyaya katkı sunmak amacıyla çalışmalarını sürdüren Enerjisa Enerji, bir yılda yüzde dört yüz artışla otuzdan fazla sektörü yeşil enerji ile buluşturdu. Danfoss O M ve Gıda Perakendesi Ülke Satış Direktörü Sertan Genç, iyileştirilmiş bir soğutucu tasarımı enerji tüketimini yüzde yirmi iki oranında azaltabilir dedi. Pomega Enerji Depolama Teknolojileri ve Almanya'nın lider rüzgar türbini üreticisi Nordex Enerji, sektörde öncülük edecek bir işbirliği kurmak amacıyla bir mutabakat anlaşması imzaladı. Legrand Türkiye, yirmi iki kilovata kadar güç seçeneği sağladığı elektrikli araç şarj istasyonuyla konut ve küçük işletmeler için kullanıcı dostu bir şarj ünitesi sunuyor. Gri Klima'nın ısı pompaları hem çevreyi koruyan hem de enerji maliyetlerini azaltan yenilikçi teknolojisiyle tüketicilerin ilgisini çekiyor. Hem konut hem de ticari binalarda kullanılabilen ısı pompaları enerji tüketimini minimize ederek karbon ayak izini düşürmeye yardımcı oluyor. Dünyanın en kapsamlı yüzer enerji çözümlerini sunan Karadeniz Holding, akıllı gemi projeleriyle A B D başta olmak üzere veri merkezlerine kesintisiz enerji sağlamayı hedefliyor. Eksim Enerji'nin sunduğu Enerji Bülteni sona erdi. Bu haberlerin detayı ve çok daha fazlası enerji dijital nokta com'da. Görüşmek üzere, hoşça kalın.